Günaydın. Öncelikle herkese yeni bir videodan daha merhaba. Kanalıma hoşgeldiniz. Bu sanırım bugün Aralık'ın 5'i. Bugün Aralık'ın 5'i ve havanın hala Kasım ayında gibi olması beni rahatsız ediyor. İklim değişikliği çok başka bir boyutta. Her neyse, sabah saat 10 şu anda. Bugün yine geceden mükemmel planlar kurduğum, sabah işte 7'de uyanıp önce böyle bir meditasyon yapacağım. Sonrasında spora gideceğim, sonrasında gelip kahvaltı yapıp ders çalışacağım ve sonrasında derse gideceğim bir rutin planlamıştım. Ama gelin görün ki 2 gündür failliyorum. Neden? Çünkü uyanamıyorum. Yani sabah 7'de uyanmak bu kadar zor olmamalı. Aslında uyanıyorum. Gözümü falan açıyorum. Gün doğumuna bakıyorum. Havanın aydınlanmasını izliyorum falan 8'e kadar. Hani bir kalk değil mi yani? Hani bir kalk da bir böyle bir yani yap ne yapacaksan falan. Yok, asla kalkmıyorum. Tekrar uyuyorum. Bir noktada gerçekten bazen rahatsız edici oluyor. Burada saçlarım inanılmaz derecede şekilsiz olmaya başladı. Muhtemelen havadan ya da sudan dolayı ama yani mısır püskülünden hallice. Dyson bana bir adet Dyson gönderirsen çok mutlu olurum. Çünkü bütün influencer'larda var. Ben öğrenci olduğum için bende yok. Cuma günü sel sınavım vardı. Onu atlattım. Dün de mikrobiyoloji sınavım vardı. Mikronun ikinci midterm'i vardı. Açıkçası ilk midterm'ine göre daha güzel geçti. Daha böyle hani max 20 falan diye girmiştim. Gerçekten hiç umudum yoktu. Çünkü bir tık değişik bir ders. Ama beklediğimden iyi geçti. İyi bir not alabilirim. Umarım alabilirim. Yüzümün patatesliğine bakmazsanız çok sevinirim. <laughs> Çünkü yeni uyandım. Yarım saat önce uyandım. Onun haricinde işte mikro sınavını atlattım. Dün böyle kendime bir izin vermek istedim. Çok güzel bir yemek yedim. Sonra kitap okudum. Çok güzeldi. Sayfalarca kitap okudum. Gerçekten çok güzeldi. Bu arada geçen videoda bahsetmiş olmam lazım yeni kitabımdan. Küçük Kadınlara başlamıştım. Kitaba devam ediyorum. Şu anda kaçıncı sayfasındayım? İnanın az sayfa okudum yani. Şu anda 100'deyim. Ve çok beğendim kitabı. Gerçekten böyle şey, hani aradığım saflık, temizlik ve huzur bana bu kitapla verildi. Bana bahşedildi diye hissediyorum. Böyle bir işte kış günü kar yağıyor, bazen yağmur yağıyor. İşte çizmelerini giyip işte Dışarı çıkıyorlar ya da işte şöminenin başına ısınmaya geliyorlar falan, böyle birbirlerine hediye alıyorlar, veriyorlar falan. O kadar hani aradığım huzur, aradığım o sükunet bu kitapta var ki beni gerçekten aşırı derecede tatmin etti ve çok mutlu oldum yani bu kitaba başladığım için. Çünkü tam da böyle bir şeye ihtiyacım var sınav döneminde. Şimdi birazcık ders çalışacağım. Sonra da başka anlatacak bir şey bulamadım. O yüzden masayı toplayıp ders çalışmaya geçiyoruz. İyi seyirler. Videoya hoş geldiniz. Umarım beğenirsiniz ve umarım güzel bir video çekebilirim.
Gelsinler. Oğlumla.
Bir yerden yine red yedim ders çalışırken. Bunun ders çalışırken <laughs> olması bir tık üzücü. Yani boş oturuyorken red yemekle ders çalışırken red yemek arasında ben bir fark olduğunu düşünüyorum. Bu arada sinirden gülüyorum yani. Ufak bir mental breakdown yaşadım ve kendimi şu anda aşırı yetersiz ve özgüvensiz hissediyorum. O yüzden bu histen kurtulmak için, çünkü günümün bu hisle mahvolmasını istemiyorum. Spora gideceğim. Kendimi iyi hissetmek istiyorum. Gerçekten buna ihtiyacım var. Sporda böyle antrenman yaparak biraz sinirimi ve işte o yetersizlik hissini atmak istiyorum üstümden. Oradan da okula derse geçeceğim. Teşekkürler, sağ olun.
Gösterecektim.
Orada göstermeyeceğim mi?
Ben okuldan... Dur. Çok, çok yüksek şu an. Ben okuldan geldim ve kargomuzun gelmiş olduğunu gördüm. Şimdi odanın duvarına duvar halısı asacağız. Fark ettik ki ev çok renksiz ve yani çok beyaz ya da ahşap sadece.
Duvarı kuru bezle silin. Veya izopropil alkolle.
Bir şey söyleyeceğim. Bunun çok büyük olduğuna dair bir şeyim hissediyorum.
Evet, büyük zaten.
Bir hissiyatım var şu anda.
130'da 140 değil mi?
Bu ne?
Büyük zaten.
Çok büyük ama çok güzelmiş.
Büyük zaten yani.
Görüyor musunuz? Güneş ve denizde bir dalga.
Öyle midir?
Ben orada bir şey çekiyordum. Kapattın hemen. Yok bir şey. Ben yine ağlıyorum. <laughs> Gülme. Ya biraz ağlamama saygı gösterir misin lütfen ya? Sürekli ağlamıyorum. <laughs> Sabah ağlamış olabilirim ama şimdi de ağlamak istedim. Şimdiki ağlamamın sebebi başka bir şey. Sabahki başkaydı. Niye ağlıyorum biliyor musunuz? Çünkü
Ben de.
abonelerimle konuşuyorum. Sürekli ağlamıyorum. Bayağıdır ağlamamıştım. Sadece bugün 2 kere ağladım. Şimdi bizim organik notlarımız açıklandı dün. Ve ben biliyorsunuz ki organik sınavına çok güzel çalışmıştım. Bayağı böyle perfecto çalışmıştım. Yüksek aldım. Hatta bayağı yüksek aldım. Ve yani çok mutluyum bir kere bunu aldığım için. Çünkü yani başardığımı görmüş olmak ve bu kadar çalışmam, bu kadar yorulmam. Çünkü o kadar çok çalıştım ki organik kimyaya. Gerçekten çok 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 yoruluyordum yani her gün organik çalışmaktan. Neyse, bunların karşılığını almış olmak ve çalışma yöntemimin işe yaraması her şeyden önce beni çok mutlu etti. Evet, ama <laughs> şimdi de şu yüzden ağlıyorum. Şimdi bu sınav sadece %20 etki ediyor. İkinci midterm de %20 etki ediyor. Final %40 etki ediyor. Ya final falan hani daha kocaman bir bölüm sonu canavarı var yani önümde. Ve bu notuma güvenip rehavete kapılmamam lazım. Çünkü ben bundan sonra konular da hani yani kolay konular değil. Ve böyle ilk notuma güvenip rehavete kapılmak istemiyorum. Kapılmamam lazım zaten ve Bu notumu hiç etmek istemiyorum. Yani diğer sınavlarımdan da yüksek alıp gerçekten organiği hani çok yüksek bir notla geçmek istiyorum. Ve bundan korktuğum için, yani diğer sınavlardan <laughs> korktuğum için ağlıyorum şu anda. Ben böyle sadece çok gerildim. Ve işte bir tane lab raporu var şu an bu hafta cumartesi deadline olan, onu yazmam gerekiyor ve o lab gerçekten bence zor bir lab. Çünkü tek labda 11 tane falan test yapıyoruz yani. 11 farklı şey test ediyoruz ve bence gerici yani. Bunu nasıl yazacağım? Hepsini açıklayabilecek miyim? İşte bir şey unutursam <laughs> falan böyle çok gerildim. Bu lab raporu üstümde çok baskı yaratıyor şu anda. Bunlar birleşince ağladım. Ve birileri benimle çok ağlıyorsun diye resmen underestimated yani. Öyle beni her şey sinirlendirir ve sürekli ders çalışmak zorunda olmaktan, sürekli rapor yazmaktan, sürekli bir laba çalışmaktan falan aşırı derecede bunaldım ve çok sıkıldığım için de ağlıyorum ve daha okulların kapanmasına çok var ve daha finaller var. Öyle sadece biraz nefes almak istiyorum. Şimdi yemek yiyeceğim. Çekiyordum.
Güzel oluyor. Çekiyorum.
Fotoğraf çekeceğim.
Walt, our elderly next door neighbor, died.
Ha.
Çok hızlandım sakın.
İşte gerçekten güzel oldu.
Günaydınlar. Yine yeni bir sabahtan merhaba. Yine yeni suratsızlık, şiş surat ve dağınık saçtan da merhaba. Bugün saat 18. Bugün günlerden 7 Aralık ve saat 10.08. Şimdi bir kahvaltı yapacağım. Sürekli yulaf yemekten aman. Sürekli yumurta yemekten birazcık bıktığım için yulaflı bir kahvaltı hazırlayacağım bugün. Sonra da direkt okula gideceğim. Geç bile kaldım. Rapor yazacağım.
<laughs> Evet, Muhteşem Yüzyıl izliyorum. Lütfen beni yargılamayın. Biliyorum herkes gizli gizli Muhteşem Yüzyıl izliyor bir yerde. Ya şöyle aslında şu anda <clears throat> yani ben genelde güneş kremi sürerken UV değerine bakıyorum. Ama yani şu sıralarda zaten çok düşük yani bütün kış boyunca normal olarak. Hatta şu an 1 yani 11 üzerinden. Ve bu insan yazın Mersin'de 11'i gördü. Korkunç. Bence çok korkunç. Çünkü artık hani ışığın dalga boyu şeydi yani. Gelen ışının dalga boyu hani mora dönmüştü yani. Gerçekten çok ama çok rahatsız edici. Bütün yaz boyunca bunu kullandım. Ben kimyasal filtreli güneş kremlerini çok sevmiyorum. Genelde fiziksel filtreli kullanmayı tercih ediyorum. Çünkü birincisi göz altlarıma ve göz çevreme de sürebilmek istiyorum ki kimyasal filtreli güneş kremlerini o bölgelere sürmemeniz gerekiyor. İkincisi güneş kremlerinin içinde riskli olan bazı maddeler var. Yani özellikle titanyum dioksit nano formu mesela, nano formu gibi. Böyle birkaç tane özellikle yani hani kırmızı madde var. Olabildiğince onların olmamasına dikkat ediyorum ki bu sadece güneş kreminde de değil, genel olarak kullandığım bütün içeriklerde olabildiğince dikkat etmeye çalışıyorum yani. Bütün yaz boyunca bunu kullandım. Çok da memnunum. Yani Mersin'de bile ne kızardım ne yandım, hiçbir şey olmadı. Bir de güneş kremi alırken bence şuna da dikkat edin. Bu SPF'ler genelde UVB değerini gösteriyor. Ama aslında bizim için daha da önemli olan bir gösterge UVA değeri ve onu da ancak PA değeriyle görebilirsiniz. Şurada PA 4 tane mesela artı var yanında. Ben normalde hani bir şu anda düşük bayağı ama C vitamini kullandığım için riske atmak istemiyorum. Şimdi okula gidiyorum. <clears throat> Çok saçma bir cümle oldu. <laughs> Derslerim var, ona gideceğim. Sonra da rapor yazmak için okulda kalmayı düşünüyorum. Çünkü tek başıma evde yani bu süreci atlatabileceğimden hiç emin değilim. Okulda Yani 7 Aralık'tayız ve artık yapılması gerekenin yapılması gerektiğini düşünüyorum. Şu ki günaydınlar. Dün rapor yazacağım diye inanılmaz geç yattım ve bitmedi. Çok gerginim. Bugün son günü. Ve inanılmaz güzel yağmur yağıyor. Siz öyle. Hidra dersine gidiyorum. Günaydınlar. Dün gece 2.30'a kadar falan rapor yazınca çok uykusuz kaldım. Sabah da 8.40'ım vardı, ona gittim falan derken dersten gelince biraz uyumuşum. Öyle. Şu an Amazon'dan gelen kitaplarımın eve gelmesiyle uyandım ve Çok mutluyum. Ve yine sağlıksız bir öğün söyledim. İşte rapor yazmam, bitirmem lazım falan ya da yarın sınav var gibi günlerde falan izin veriyorum kendime böyle şeylere. Genetikçimizin ısrarla alın ve okuyun dediği, yani alıp okudunuz mu falan diye sorduğu ve önerdiği bir kitap. Genetik dersini hazır droplamışken okuyayım da seneye tekrar öyle alayım dersi. <laughs> Şaka bir yana merak ediyordum. Bayağıdır Amazon kitap listemdeydi. Böyle bir kitap aldım. Hiç kimsede görmediğim bir kitap açıkçası. Yani bilmiyorum içeriğini. Öyle. Bakalım nasıl göreceğiz. Biraz tarzımın dışına çıkıyorum ve kitap yani klasik kitap, klasik romanlar, kült kitaplar falan okumanın birazcık dışına çıkacağım bu üç kitapla. Şöyle bir kitabım var bir de. Bunun kapağını çok sevdim. Böyle Ghibli Stüdyo'dan çıkmış Miyazaki filminin kapağı gibi yani. Hoşuma gitti. Kapağı için aldım desem. Kapağı için aldım desem yalan olmaz. Merak ediyorum. Bakalım bu da nasıl bir kitap olacak.
Köpeği güzel.
Çok hızlı gelmedi. Sıcak mı bu?
Sıcaktır.
Az önce ne yaptım biliyor musun? Bir makale var. Makalenin referansına inip başka bir makaleye açtım. Abi ve onu site'e diyorum ve makale 1921 Kasım tarihli. Hiçbir şey demiyorum. Tamam mı? Hiçbir şey demiyorum. Sadece introduction'ın 10 sayfa olmasına hiçbir şey demiyorum. Demiyorum. Bu raporu yüklüyorum ve kaydımı sildirmeye gidiyorum. Tamam mı? Salmonella'nın starch'ı hydrolyze edemediği. Sadece starch hydrolysis istiyorum. Lan bunlar nasıl siteler? Nasıl nerelere giriyorum? Bet siteleri. <laughs>
Sen girebil işte, sen tıkla diye rastgele başlık atıyor.
Sadece salmonella <laughs> agar plate istemiştim ve beni bet sitesine yönlendirdi. Bana sakın bu ne diye <laughs> sorma. <laughs> Evet.
Olacak ki.
Sinirim bozuldu. Agar siyah. Muhtemelen gözlerim falan kanlandı ama kamerada belli olmuyor. Ve bir şey göstereceğim. Evet, yanlış görmediniz. Saat 5.30 ve raporu bitirdim. Çok gururluyum. Kafam kazan gibi, sersem oldum. Uykum yok ama var. Çünkü sarhoş gibiyim. Şu anda yüklüyorum. Bir saniye. Bence iyi iş başardım. Yani 3 senedir bu okuldayım. Daha doğrusu 3 senedir bölümdeyim ve bir sürü lab raporu yazdım. Birinci sınıfın birinci döneminden beri lablara giriyorum ve bir sürü rapor yazdım ve şimdiye kadar yazdığım en uzun rapordu. Ve ilk defa bir rapor yazmak için sabahladım. Bu arada sabahladım. Farkında mısın?
Evet aşkım.
Daha doğrusu Önder de benimle sabahladı. Çünkü dedim ki sen gidersen ben terk ederim savaş meydanında.
<laughs> Yok be.
Supernatural izledim. <laughs> 2 saat 23 dakika kalmış deadline'ın. 2 saat 20 dakika kala yükledim. Bu gurur hepimiz ve bu anı ölümsüzleştirmek için şimdi fotoğraf çekeceğiz Önder.
Gözüküyor mu acaba bilmiyorum.
Bilmiyorum. Dur.
Bilmiyorum, çıktı mı? Çok uykum var.
Benim de çok uykum var.
Bilmiyorum sen öyle mi?
Bilgisayarımın ekranı gözükmüyor ama çok tatlı bir fotoğraf olmuş. Böyle yıllar sonra işte doktora yaparken falan yaparsam yani. Ya da post doktora ya da artık çalışma hayatımda bu fotoğrafı unutmayacağım.
İnşallah.
Böyle anılar yaratmayı çok seviyorum. Şu an ne kadar hafiflediğimi size anlatamam. Çok büyük bir, yani şurada çok yer işgal ediyordu bu raporun varlığı. Ay, çok tatlı bir fotoğraf oldu. Neyse ben yatıyorum artık. Sabah oldu.